Selam, yeni bölüme hoş geldin. Design Cocktails olarak bugün aslında çok önemli ve farklı bir içerik olarak karşınızdayız. Bu da nedir? Şimdi yaklaşık bir 10-12 bölümdür, hatta 15 bölümdür hep böyle işte product designer, UX writer, fotoğrafçı vesaire geliyor ve genelde hep böyle masa başı ya da yoğun bir çalışma rutininde olan insanlarla sohbetler ettik. Ama unuttuğumuz ya da hatırlamayı böyle çok istemediğimiz bir spor kültürü ve spor disiplini de var hayatımızda ve bunu aslında işimize, hayatımıza nasıl entegre edebiliriz ve bize faydası nedir diye bir bölüm çekmek istedik ve çok şanslıyız ki yanımızda genç ve fit Volkan var. Çok da memnun olarak içerik üretiyoruz. Çok da şey öğreneceğim ben buradan ama sizi de yalnız bırakmıyorum, size de aktarıyorum diyeyim. Abi hoş geldin.
Süper. Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ben de iyiyim. Her şey yolunda. Heyecanlıyım bu bölüm için. Çünkü <laughs> sen alışıksın, 200.000 aboneli bir YouTube kanalının sahibi burada.
Ben de ya, ellerim titriyor. Estağfurullah.
Biz de oraya doğru gitmeye çalışıyoruz. O konularda da feyizler alabilirim senden tabii ki.
Bütün destek size. Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Abi şimdi bu bizim izleyenler genellikle ya designerlar, tasarımcılar ya da masa başı işinde çok aktif olan insanlar var ve maalesef hep bizim meslek hastalığıdır.
Kesinlikle.
Bu arada Şahin de burada. O da hem iyi bir sporcu hem iyi bir designer olarak bize destek olacak. Masa başının böyle bir boyun ağrısı, bel ağrısı, işte bilek ağrısı, meslek hastalığı diye geçen birçok şeyi var.
Hı.
Bunlara geleceğiz ama öncelikle hem seni tanıyalım hem de sporun senin hayatındaki önemini de aslında konuşursak çok memnun olurum.
Tabii. Nereden başlayalım? Çocuklukta ben çok koşardım. Koşarmışım. Aynen. Hep böyle.
Işıkları biraz kapatabilir miyiz falan diye öyle.
<laughs>
<laughs> Çocukluğa iniyorsak biraz daha loş bir ortamda.
Değil mi?
Evet.
Hatta düğünlerin aranan yüzüymüşüm.
Öyle mi?
Yok canım, abartıyorum da.
<laughs> Benim işte inanma ve güvenme seviyem. <laughs>
<laughs> Ya işin kısası, özetleyeyim hemen. Lisede basketbol, üniversitede pek spor olmaması, üniversite sonrası iş hayatı, sedanterliğin iyice artması, işte 100 kilonun üstüne çıkmak, kolesterolün patlaması, görünüş açısından aynaya bakmak istememe.
Hı hı.
Bunların hepsini gördüm.
Geri gitmek istemem. Ama bir avantajım vardı çocukluktan beri. O da hareketli oluşum. Hareket her zaman sevdim. İşte koştum. Zamanında, ha bu da şey değil, profesyonel işte engel atlayan falan değil. Normal sokakta işte koşu bandında koşu falan. Onları çok severdim. İşte dediğim gibi basketbol oynadım. Spora gittim. Hani Arnold'un yaptığı, Jay Cutler'ın yaptığı şeyleri salonda yapmaya çalıştım falan filan. Avantajım buydu benim. Ama hiç sistematik, sonuca yönelik beslenmesiyle, dinlenmesiyle, işte sistematik çalışmasıyla hiçbir şey yapmadım.
Hı hı.
Ondan sonra araştırmayla, işte insanlarla tanışarak, YouTube'dan izleyerek fitness'ın veya ağırlık kaldırma artık ne derseniz bilimine bakışımı değiştirdim. Her şeyi şeye doğru döndürdüm. En optimal bir şekilde, özellikle ağırlık egzersizi için konuşuyorum. Yapmanın yolu var mı ve neden varsa nedir, nasıl yapılır, buna yöneldim. Bazı insanlarla tanıştım. Benim hayatımı çok etkileyen özellikle spor açısından. İşte vücut geliştirme camiasından yurt dışında biriyle tanıştım. Onunla görüş çok paylaştık. Ondan sonra da yaptığım enerjinin, emeğinin karşılığını tam olarak alabildiğimi düşündüğüm bir sistemle çalışmaya başladım.
Hı hı.
Bu arada tabii ki Genç ve Fit diye bir kanal kurduk dediğin gibi.
Evet.
Bir 10 küsür sene önce kardeşimle beraber, Gökhan'la beraber. Amacımız insanlara işte egzersizi sevdirmek. İşte dediğin gibi sedanterliği bırak ya da bir ara ver. Bir şey yap, hareket et, o vücudu kullan şeklinde. O da çok iyi algılandı insanlar tarafından.
Gel yaklaş, sesin gelsin.
<laughs> Bu sesin sahibi çıksın ortaya.
Genç ve Fit tam bahsettiği gibi aslında 2013 yıllarında ben de çok bahsettiği hikayeyi yaşadım. Çok kilo aldım vesaire. Büyük ihtimalle benim de değerlerim çok kötüydü. Genç ve Fit'in videosunu gördüm. O zamanlar bir platform vardı, orada gördüm. Ve çok etkiledi. Dediği gibi kalkıp ben bir anda dumbbell siparişi verirken buldum kendimi ve evde onların sporlarını yapmaya başladım.
Harika.
Ve oradan ben hani bugüne kadar olan spor farkındalığımın temeli aslında Genç ve Fit sayesinde oldu diyebilirim kesinlikle.
Aynen.
Çünkü kalori saymak gibi şeyleri de ben orada öğrendim.
Hı.
Ve bugün böyle işte.
Yani şu an hala aktif olarak Şahin'in ne kadar spor yaptığını ben biliyorum. Aslında bu bir kültür olarak artık benimsenmiş bir şey oldu. Hala da yapıyor. Şu an videodayız. Yapmana gerek yok.
Rahat durduramıyoruz artık.
Lütfen.
<laughs> Şahin rahat durmuyor.
Çalışmam lazım.
<laughs> Bugün sadece 9 kere antrenman yaptı.
<laughs> Abi bu aslında hani genelde şeydir ya, yani belki de bizim ülkemizde işte Amerika'da yaşadığın için oradaki kültürü de bilmiyorum ama Türkiye'de genelde bu iş bir hevesle başlar ama sürdürülemez.
Hı.
İşte 12 aylık spor salonları üyelikleri ikinci ayda itibaren yanar artık. Allah, boş ver dersin, gitmezsin vesaire.
Evet.
Aslında sen birazcık ve işte genç ve fit olarak da siz diyeyim daha doğru olur.
Bir aslında bu işin kültürünü de hani farklı noktalarından anlatarak da işte hayatın ne kadar önemli bir parçası olduğunu ve bu aslında hani ulaşabileceğim bir şey, yani çok tabu değil. Bunu yapabiliriz ve yapmalıyız hissini verdiğinizi düşünüyorum ben ki mesela o şu anki sohbette bana da geçti mesela. Evet, bu vücudu kullan cümlesi kafamda hala dönüyor mesela. Evet abi ve bu bir şans aslında bizim için ve bunu hani doğru şekilde değerlendirmeliyiz, kullanmalıyız. İşte sabah belki bir koşu, bir yürüyüş her ne kadar yapsak da bunu daha dikkatli ve profesyonel yapabiliriz diye düşündüm.
Evet.
Güzel, bana oradan çok güzel bir sinyal geldi yani, onu söyleyeyim.
Güzel.
<chuckles> Evet, bir dumbbell.
Birine daha dumbbell satacağım. İşte bu. <laughs> Çıkışta muhasebeye uğra, önce ödemeyi alalım.
Bir kısa bir ara verelim bizim. Evet, bizim bir dumbbell alışverişi vardı. Çok kısa bekleteceğiz.
<laughs> Ama çok güzel şeylere bir sürü şeye dokundun. Hepsine şey yapmak isterim. Çenem düşüktür biraz.
Buyur abi. Ekran senin.
Konuşmak isterim.
Kamera senin.
Bahsettiğin gibi Amerika'da olsa, Türkiye'de olsa insan insan. Bazen bizi ateşleyen şeyler oluyor. Ya yeter artık diyorsun, ben bu vücudu değiştireceğim, işte ne bileyim hayatımı değiştireceğim. Bu genellikle Amerika'da mesela yılbaşlarında olur. Herkese bir yığılma olur. Ocağın ilk haftası salonlar full doludur. Dediğin gibi ondan sonra üyelikler ödendiğiyle kalır.
<chuckles>
O hepimizin içinde olan bir şey. Ama bunun temel bir nedeni de var. Çünkü düşünürsen eğer spor çoğu insan için kolay bir şey değil. Çünkü bizim vücudumuzun aslında çalışmasının ya da hatta canlıların diyeyim, çoğu canlının çalışmasına aykırı bir şey. Çünkü hayatın temel amacı ya da yaşamın sürdürülmesinin spor yapmak, kas geliştirmek değil, enerji tasarrufu. Enerji bulmak ve onu saklamak. İşte kilo da bu yüzden alınıyor. Neden? İleride bir gün gıda olmazsa vücuttaki yağı yakacaksın en basit anlatımıyla mesela nedenlerinden biri. O yüzden efor sarf ettirecek, fiziksel bir şey yaptıracak şeylere herkes karşı. Çünkü içgüdüsel bir şey bu. Bu açıda ben bu açıdan şey olarak düşünüyorum. İlk başta her ne yapılırsa yapılsın, ağırlıkta kaldırsan, koşsan da ondan önce işte kültüre dokunuyor herhalde. O değişim şeyinde olmalısın, idrakında. O benim verebileceğim bir şey, kimsenin verebileceği bir şey değil. İçte bir şeylerin uyanmış olması gerekiyor. Yani ya gidişten memnun değilsindir ya doktor demiştir işte iyi değil kolesterolün falan filan.
Hı hı.
Ya ne bileyim aynaya baktığın zaman memnun değilsin ya da atıyorum Şahin 450 kiloyla bench press yapıyor. Ben sadece 449. Bir sonraki aşamaya geçmek istiyorumdur.
<chuckles>
Bunun nedeni ne olursa olsun o nedeni bir anlamak lazım. Ve anlamakla kalmayıp bir şey yapmak istemek lazım. O noktada ben diyorum ki ilk başlayan biri her şeyi deneyebilirsin. İşte dediğim gibi grup dersleri olabilir, ne bileyim bir PT'de çalışmak olabilir, koşmak olabilir, videoları izleyip onları tekrar etmek olabilir.
Bunu ne kadar zorlayabilirsen kendini ilk ay, ikinci, üçüncü ay bu sefer de senin yararına olan alışkanlık inşa etme olayı başlıyor. O psikolojik değişimi yapabilirsen ilk 2 ay, 3 ay, 4 ay neyse atlatabilirsen bence işler çok kolaylaşıyor.
Hı hı.
Çünkü bizim alışkanlık inşa etme gibi bir dürtümüz var. Ona girdiğimiz zaman da bozmamak istiyoruz. Ve onun dışında güzel şeyleri de çekmeye başlıyor. İşte daha sağlıklı besleneyim atıyorum. Kalorilerimi bu kadar çalıştım, efor sarf ettim. Kalorileri yüklemeyeyim.
Hı hı.
Ya ne bileyim porsiyonlarımı küçülteyim neyse amacınız. Bunların hepsi aslında bir paket. Ama konuyu toparlayıp başa dönersek bir, bence herkes bunu yapabilir. Yani ben de gördüm. O yüzden biri geldiği zaman aa sen işte hep böyleydin. Yo, yani resimlerim var. Genç ve Fit'te de vardı. İşte 100 kiloluk o hale dönmek istemiyorum. Veya işte sen işte nedir? Çok gençsin. Yo, benim yaşım herkesten belki de 2 katı. Bunların hiçbiriyle alakası yok. Veya sakatlık işte senin bilme. Yok, benim bir sürü sakatlığım oldu. Basketboldan da şundan bundan. Ama bunların hiçbiri durdurmamalı. Eğer yapmak istiyorsanız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bakışım bu benim.
O bizim sektörde de sektör bazlı aslında bölmemek lazım. Bunu çok iyi dengeleyenler de var yani çalışıp iş sporunu da çok iyi yapanlar var ama genelde insan orada bir sporu ikinci plana atıyor. Sanki tırnak içinde daha önemsizmiş gibi. Aslında o sporun önemi daha da artıyor oralarda belki. Bilmiyorum nasıl bakarsın?
Evet. Çok haklısın. Şimdi fizyolojiden zaman yönetimi, öncelik yönetimine döndük değil mi?
Evet. <clears throat>
İşler zorlaşıyor. 1 milyon tane şey geçiyor aklımdan, özetleyeyim. Daha çok insan var, sizin işinizi yapabilecek, genel olarak konuşuyorum. Daha kalifiye kişiler var. Yapay zeka denen bir olgu var.
Evet.
Bu ne demek? Geride kalan kişilerin daha fazla çalışması, daha fazla efor, daha fazla zaman. Bunların hepsi gerçekler. Ama başka bir gerçek de zamanınızı sizin yönetecek olmanız. Bunu Şahin yapmayacak. Ben zaten yapmayacağım. <laughs> Ama herkes kendi zamanını yönetmek zorunda. Çünkü mesela sen uyumadığın zaman bunun bana bir zararı yok. Veya Şahin sporunu yapmadığı zaman bunun izleyiciye bir faydası veya zararı yok. Ben de aynı durumda bulundum. Ara sıra bulunuyorum. Buna bakışım şu. Eğer bu bir norm değilse, sürekli olan haftanın 4 gecesi, 5 gecesi uyuyamıyorum diye bir durum yoksa, arada sırada olacak olan uykusuzluk, yeterince beslenememe veya benzeri şeyler bir sıkıntı yaratmaz.
Hı hı.
Ama gündüz çalışıp, gündüz uyuyup gece çalışılan bir vardiya türü bir işse bu da çok daha zor. Optimal değil. Bunun üzerine birçok bilimsel araştırma var.
Hı hı.
Açıp okuyabilirsiniz. Özellikle İngilizce yazılmış. Öncelikle ben kişinin ben doğru işte miyim? Vücudum için doğruyu mu yapıyorum? Sporu bir yana atın. Uykudan bahsediyorum. Çünkü gece mümkün olduğunca kesintisiz işte 7 saat 8 saat uyku çok önemli. Hatta ben bir adım ileri gideyim, bunu ben sporun önüne koyarım.
Hı.
Çünkü uyku sırasında hormonal fonksiyonlar, beyin atıklarının temizlenmesi, kas inşası ve tamiri, yıpranan dokuların onarımı, bunların hepsi o anda oluyor ve bunu kaçırmamak lazım.
Doğru.
O yüzden kontrol edebildiğinizi edin zaman yönetimi için, uyku ayarlamak için. Edemediğinizde acaba ne bileyim birine yaptırabilir miyim? Yarın sabah kalkıp yapabilir miyim?
Hı hı. Hı hı.
Günün saatleri yetmiyorsa ne bileyim bu işi basitleştirebilir miyim'e gidin. Bazen de yaşınıza bağlı olarak belli bir dönem bunu yapmanız gerekiyor. Yani bundan çıkış yok. Bunu da çok iyi anlıyorum. Mümkün olunca o düzlüğe kendinizi çıkartacak adımlar atın. Çünkü dediğim gibi zamanınızı ben kimse yönetemez sizin için.
Doğru.
Bu sizin yapmanız gereken bir şey. Düşüncem bu. İkinci sorun da vardı galiba. İkinci parçayı kaçırdım bak.
İkinci parçayı şu an çok güzel, çok güzel de anlatıyorsun.
Kendimi kaybettim konuşurken.
Çok da güzel dinliyorum var. Gerçekten hem hani bilgiler hem de böyle hani anlatış tarzın gerçekten böyle bir rehber gibi izliyorum seni şu an böyle, evet hayatıma ne katabilirim buradan diye. Çok teşekkür ederiz katkıların için.
Rica ederim.
Abi mesela şimdi bizim izleyici kitlemiz genelde bizim arkadaşlarımız diyeyim. İşte tasarım sektöründe, masa başı işlerde vesaire ve aslında hep böyle şey konuşuruz böyle oturduğumuzda işte kahve içtiğimizde ya boynum çok tutuluyor işte böyle bakmaktan yok klavyeden elim ağrıyor vesaire. Aslında bir meslek hastalığı muhabbeti var. Ve bu insanların çoğu sporda yapmıyor. Aslında bu sporu işe, hayata entegre, bunun hem insan zihnine hem insan psikolojisine hem de bedene katkısını zaten konuştuk detaylı ama genel olarak hani bunu insanlar hayatına entegre etmeli. Bunun hemfikiriz değil mi? Ama bu nasıl bir kültür oturacak insan burada?
Kesinlikle.
Hiç alakası olmayan da böyle bir tecrübesi olmayan biri. Bunun önemini nasıl ona çok iyi anlatabiliriz?
Tamam. Çok iyi soru. Sen çalışıp gelmişsin.
Evet, teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar hiç şey yapmadık. Bugün ne konuşacağımızı bile bilmeyerek geldik.
Hiç konuşmadık, evet.
Spontane gelişiyor her şey. Umarım iyidir, hoşlanıyorsunuzdur. Çok güzel sorular. Şimdi o zaman genel konuşmadan nokta atışına dönelim biraz.
Hı hı.
Ben ne yapabilirim? Masa başı çalışıyorum. Ben masa başı çok uzun süre çalıştım. Hala da çalışıyorum yarı zamanda olsa. Şimdi insan vücudu özellikle eklemleri için işte boyun, omurga diyelim, işte bel.
Hı hı.
Kötü olan birkaç şey var. Bir, yeterince hareket etmemek. Yani sabit pozisyonda, oturur pozisyonda diyelim bu durumda çok kalmak.
Hı hı.
İki, çok fazla ve hızlı dönüşler yapmak. İşte basketbolda olduğu gibi ani dönüşler, ani bükülmeler. Üç, Dikey pozisyonda, yani bundan powerlifterlar nefret edecek bu arkadaş gibi. <laughs> Ama dikey pozisyonda aşırı yükleme yapmak, bunun aşırıyı açıklayacağım.
Hmm.
Bu aşırı böyle genel bir kelime değil, açıklayacağım. Aynı şekilde öne doğru bizi çeken, atıyorum bu rowing hareketi.
Hı hı.
Bu tip şeyler omurga için pek iyi değil uzun dönemde. Bunu yapan herkes sakat kalacak demiyorum. Ama bu genel bir faktör ve büyük ihtimalle bu riski artırıyorsunuz diyorum. Her şey risk kontrolü. Omurga için veya eklemler için iyi olan şey ise hareket. Çünkü kan dolaşımını artırıyorsunuz. Sadece yürüdüğünüz zaman bacağınızda artmıyor, her tarafınızda artıyor. Bu omurga, diskler, kan dolaşımı isteyen yerler. Kendi kan dolaşımları yok, etraftan alıyorlar bunu. Sürekli hareket etmek, eğer sedanter oturuyorsanız, şey yapmıştım ben hatırlıyorum, ekranıma post-it koydum bir tane. Her 15 dakikada bir kalkıp 1 veya 2 dakika yürüyordum. İşte su içiyorum, ne bileyim. Gidiyorum Şahin'le şakalaşıyorum. Geliyorum tekrar oturuyorum. O bir saat içinde 4 kere ayağa kalkmanız bile hiç kalkmamanızdan iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Ekrana yazıyoruz. Her 10 dakikada bir, 15 dakikada bir kalkıp yürüyeceğim. Hocam ben bunu yapamıyorum. Bence yapmalısın.
<laughs>
2, sürekli oturduğunuz zaman bir de pozisyondan dolayı doğabilen lokal sorunlar oluyor. Mesela sürekli oturduğunuz zaman işte kalça kasları işte uzun kalıyor. Öndeki hip flexor diyorum, kalça bükücü kasları ise kısa kalıyor. Ben şey yapmıştım. Masanın önüne bir tane böyle hani dua, Hristiyanların dua ederken böyle dizlerinin üzerine çökerler ya.
Evet.
Bir yoga şeyi koydum. Yumuşak yastığı koydum. Dizlerimin üzerine çöküyordum. Yani gövdemin alt kısmı düz duruyordu ve dizlerim üzerinde çalışıyordum. Atıyorum 15 dakika sonra dizlerim acıdığı zaman zaten 15 dakikam dolmuş. Kalkıyordum, bir tur atıyordum. Tekrar gelip bu sefer normal oturuyordum çalışmaya. Yani pozisyon değiştiriyordum.
Hı hı.
Direkt yapabileceğiniz bir şey. 3. Evde çalışıyorsun. Maddi durumunda el veriyorsa ayarlanabilir masa al.
En sevdiğim ve hayatıma entegre etmek istediğim bir masa stili.
Kesinlikle. Hayat kurtaran bir şey bu.
Evet.
Aynen, kesinlikle. Bunu al.
Çok güzel bir şey.
4. Zaten basit şeylere, ergonomi uzmanlarının söylediği şeylere değinmiyorum bile. Nedir bu? İşte monitörün göz hizasında olması, burada olmaması, işte kollarının burada veya çok aşağıda olmaması, işte aynen dirseklerinin, işte mouse'un düğmesinin şurada olması falan filan.
Evet. Hı hı.
Onları zaten benden iyi biliyorsunuzdur. Ama aklınıza tutmanız gereken şey hareket çeşitliliği. Boynunuzu, sırtınızı, belinizi, omurlarınızı ne kadar hareket ettirirseniz, bahaneyle de olsa, bana şey diye bakarlar mesela, milletin yanında çalışıyordum. Herkes oturuyor, ben dizlerimin önüne çökmüşüm. Benim pek umurumda değil.
Hı.
Hiçbir zaman umursamadım insanların Ne dediğini, ne düşündüğünü benim hakkımda. Bunları da şey yapabiliyorsanız eğer, sizin için ne önemliyse, bu önemliyse bu tip şeyler çok fark ettiriyor.
Bu arada şu anda da Rixos Otel'deyiz.
<laughs>
Tersane İstanbul'da ve Exclusive Sports Club'dayız. Davetler için de teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ben de misafirim ama harika bir yer.
Evet, biz
Herkese tavsiye ederim. Gelebilen gelip görsün.
Evet, Tersane İstanbul, rixos Hotel ve Exclusive Sport Club. Ben çok beğendim. İlk defa geldim buraya. Hayran kaldım yani. Spor, yani tabii şöyle, yani spor her yerde yapabilirsin. Yani sporu her yerde entegre edebilirsin evde de. Ama mekanın aurası da motive arttıran bir şey değil mi hocam?
Çok doğru ya. Çok haklısın. Yani kesinlikle.
Değil mi?
Çünkü ben de şeyde büyüdüm. Hani merdiven artı, kapalı, az makinalı spor salonlarında bütçenize göre yapacaksınız.
Evet.
Bunda bir şey yok. Ama dediğin çok doğru. Biz kafam çok dağınık, toplayayım. İnsanlar çok sosyal yaratıklar. Hem diğer insanlardan hem ortamdan çok etkileniyoruz. Havadan bile etkileniyoruz.
Evet.
Yazın modun başka, kışın başka, müzik geliyor değiştiriyor. O yüzden imkanın olduğu sürece daha fazla para ödeyebiliyorsan eğer ödeyerek senin gitmek isteyeceğin bir yere gitmen bile sporu sürdürmende bir etki.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Mesela atıyorum ben daha fazla para ödeyerek spora benim daha hoşuma giden bir yerde giderim. Ama taksiye bineceğim yerde otobüse binerim. Ben öyle bir insanım mesela.
Evet.
Benim önceliğim o olduğu için ve onun bana vereceği şeyi bildiğim için kendim için kolaylaştırmalıyım bunu.
Çok güzel bir şey.
Burada hoşuma gidiyorsa burada gitmeliyim. Orada gidiyorsa orada gitmeliyim. Bu çok önemli.
Evet. Abi çok güzel de bilgiler de verdin. Bu bütün, tabii bu arada bu senden öğrenebileceklerimizin daha girişi, yani daha bunun gelişmesi ve sonucu farklı farklı videolarda da çok isterim seninle içerik üretmeyi ve konuşmayı. Çünkü ben de burada öğreniyorum. Ama bir şey merak ettim tüm bu bilgilerin ışığında. Genç ve fit Volkan sabah uyandı. Bir gün nasıl geçiyor? Ne yiyor, ne içiyor, nasıl bir rutinde? Bunu da aslında böyle kapanışa doğru senden almak isterim.
Tabii ki. Çok iyi soru yine. Şimdi ben gün içinde ne yapıyorum? Bu soruyu bana geçtiğimiz Nisan öncesinde sorsan farklı bir cevabım vardı. Şimdi farklı bir cevabım var.
Aa, merak ettik. Nisan öncesini merak ettik.
<laughs> Nisan öncesinde başlayalım.
<laughs> Tamam.
Evden çalışıyordum. İşte Covid'den sonra hep evden çalıştım. Klasik sedanter falan filan. Ayarlanabilir masa. Sabah 5.30-6 gibi uyanıyordum. Ben kahvaltı etmem lazım. Çok severim.
Öyle mi?
Tabii.
Bu aralıklı oruç falan da öneriliyor ya, o öyle bir rutinin yok galiba.
Şu an varımsı ama o olmasını istediğimden dolayı değil, olaylar öyle gelişti. Ona da geleceğim.
<laughs> Tamam.
5.30-6 kalktım. Kahvaltımı ettim. Kahvaltım da benim 1,5 saat falan sürer böyle şaka gibi. İşte çayımdır, simit ne varsa artık patates bilmem ne.
Çok iyi.
Bir yandan haberleri falan severim ben. Dünya haberlerini YouTube'dan izlerim. Müzik videoları, işte haberler, bir yandan yemek. Ondan sonra işte yüzümü yıkadım, kıyafetimi. Sadece üst kısmı giydim. <laughs> Alt kısmı görünmüyor.
<laughs> Evet.
Şort evde olduğumuz için.
Doğru.
Bilgisayar başına geçtim. İşte Hatırlıyorum en yoğun dönemimde sanıyorum günde 12 tane toplantım olduğu olmuştu.
Vay vay vay.
Kafam bitiyordu yani artık. Gün sonunda adımı hatırlayamıyordum.
Normal.
Çok kötü. Ondan sonra sıkıştıra...
Yani böldüm abi, kusura bakma.
Tabii tabii, ne demek.
12 toplantısı olan bir insan hala spor motivasyonu ve sürekliliği yaratabiliyorsa bizim yaratmamız lazım. Çünkü bizim daha sakin bir günümüz de geçiyor ve yapmıyoruz. Yapmayanlar var.
Evet.
Yapmak lazım.
Lütfen ya yapın. Bana bir iyilik yapın. Sporunuzu yapın.
Spor yapın. <laughs> Güzel.
Benim hoşuma gider bu. <laughs> Aynen, bu virüsü bu bulaştırdı deyin.
<laughs> Bu şey videonun başlığı.
Bana atın suçu. Ben alırım suçu.
Videonun <laughs> Tamam, çok iyi.
<laughs> Sorun yok. İşte o dönemlerde de mesela ben rutin severim. Her gün ne yapacağımı 3 aşağı 5 yukarı benzerdir. Önceden bilip planlarım. Düşünmek istemem zaten yapacağım şeyleri.
Hı hı.
Ama o dönemde mesela şey oluyordu. Ben genelde öğlende gidiyordum spora. Öğle arasını kapatıyordum takvimimi kimse toplantı koymasın diye. Spor salonu çok yakında. Evimin aşağısındaydı. Hemen gidip yapıp geliyordum. Ama o dönemde mesela gidemiyordum. Akşam gidiyordum. İşmiş her şey bitti. Yemek yemeden önce gider spor yaparım. Duş ve yemek yapıp yat. Ertesi gün tekrar 5.30 yine <laughs> oynatmaya devam.
Rutin.
Çünkü dedim ya benim özelliklerimden birisi bazı konularda çok inatçı oluşum. Ben bunu yapacağım diyorum. Ben spora gideceğim ne olursa olsun. %100 olmuyordu tabii ki. Bazen dediğim gibi 12 yerine 13 toplantı oluyordu.
Hı hı.
O zaman da gidemiyordum ama %85 gidiyordum ve önemli olan da o. Her zaman mükemmel olamazsınız. Olmak zorunda da değilsiniz.
Kesinlikle.
Bu önceki şeyimdi, tempomdu. Şu anki tempomda Türkiye'deyim ben bu aralar artık. Çok daha rahat bir iş açısından ortam. Sabah uyanış saatimi çektim işte 8 civarına, biraz daha geçe.
Türkiye saatine göre bir entegre.
Aynen. <laughs> Ortama uyum sağladım.
<laughs> Evet, ortam uyum.
Aynen. Bazen aklıma esiyor, kalktığım gibi spora gidiyorum. Spor yapıyorum, eve geliyorum saat 11.30-12 gibi ancak kahvaltı. İşte o da aralıklı oruça dönmüş oluyor.
Evet.
Ama onu yapmak istediğimden değil, öyle denk geliyor.
Denk geliyor.
Ondan sonra ara öğünlerim tatlı olabilir, kuru yemiş olabilir. Bir şeyler atıştırıyorum.
Hı hı.
İşte 12'de yemişsem atıyorum 2-3 gibi kahveyle beraber bir şey atıştırıyor olabilirim.
İşte tatlı dediğin hani bir öcüleştirme var ya tatlıya karşı. Şeker bile sürmeyin ağzınıza. Sakız bile çiğnemeyin şekerli falan gibi bir öcüleştirme var. Sen ama galiba dikkat ediyorsun ama yine de daha esnek bir beslenme programın mı var?
Şöyle bir şey buldum. Ben onu diyeni dinlerken YouTube'da baklava yiyorum.
Hmm.
Ben onu yerken dinliyorum. Bir sorun olmuyor.
Ya demek ki yiyebiliriz.
<laughs> Şimdi <laughs> biz baklava da satıyoruz arkadaşlar.
<laughs> O zaman şu an o paketi açıp yiyebilirsin. <laughs> Çok iyi.
Dumbbell ve baklava şirketiyiz.
Evet. Yani iki taraftan da yakalamaya çalışıyoruz diye mi?
Aynen. <laughs> Düşüncem şu ya, yine konu konuyu açtı ama şekerin toksik etki oluşturabileceği Tamam, kabul ediyorum. Şekerin ama aynı zamanda glukozun vücut için enerji kaynağı olduğu da bir gerçek. İki şeye bakıyorum orada. Bir, ben ne kadar şeker tüketiyorum toplamda? Zaten ayna söylüyor bana.
Hı hı.
Bir ay sonra değişmişsem tamam diyorum, ben 1 kilo değil 750 gram baklava yiyeyim. Atıyorum şu an. İki, kan değerleri. Bunların el ele gitmesi lazım. Herhangi bir yerde bir trigliseridin arttı, şekerin arttı, pre-diyabet, diyabet öncesi falan filan sinyaller. Herhangi bir şey tuhaflaşmışsa eğer, çok dönem oldu. Şekeri tamamen kestim. O da inat çünkü. Yemeyeceğim. <laughs> Ben daha güçlüyüm. Bırakabilirim.
Çok güzel.
Bunu şeyle dengeliyorum ben. Bir yandan da hani dedim ya, powerlifting yapmak istiyorsan onu yap. İşte ne bileyim crossfit yapmak istiyorsan onu yap. Bizi insan yapan şeylerden bir tanesi de bence en büyüklerinden bir tanesi de yemek olayı. Bunun içinde tatlı da var. Tatlıyı hayatından çıkarttığın zaman böyle şahin gibi canavar dönüşüyorsan <laughs> herkesin korktuğu belki de en iyi şey değil ya. Hayattan zevk almak da lazım.
Doğru.
Çok böyle hani asla ağzına şeker sürme pek sürdürülebilir bir model gibi gelmiyor bana.
Hayattan zevk alma noktasını kaçırırsak sporun da sürdürülebilirliği de azalıyor gibi.
Hı.
Yani çünkü keyif almadığın bir şeyi ne kadar sürdürebilirsin? Eğer askeri nizam bir karakter ya da felsefikte biri değilsen kaçıyor ipin ucu.
Kesinlikle. Çok doğru. Çok doğru.
Evet.
Aynen öyle.
Abi, katkıların için teşekkür ederiz ya. Biz çok güzel sohbette.
Ne demek? Dur, günün bitmedi.
Bitmedi. Evet.
Bitmedi. Ara öğün tatlı da olabilir, işte atıyorum simit de olabilir, poğaça falan filan, kuru yemiş, neyse az bir şey. Akşamüstü erken yemeğe alıştım bu aralar bayağı. 6 gibi yemeğimi yiyorum. Ondan sonra da YouTube'da bir şeyler izliyorum, bir şeyler okuyorum falan filan. İkinci versiyonda şu: sabah spora gitmemişsem 8'de kalkış, yüzümü yıka, çay, hava soğukken şortla git, simit al, herkes sana <laughs> baksın deli mi bu diye.
<laughs>
Kahvaltını et, yine 1,5 saat YouTube. Yine ara öğünde spora gidiyorsam eğer erken saat 12 gibi spor, ara öğün, akşam yemeği. Eğer spora geç gidiyorsam ara öğün, spor, gelir gelmez de yemek.
Abi bak son cümlelerini alabiliriz. Senin için de uygunsa ama bu bir başlangıç diyelim.
Tamam.
Çünkü çok güzel konulara değindik. Çok da güzel konular konuşulması gerekiyor.
Çok memnun oldum.
Senin de vaktin oldukça, müsait olduğunca, istedikçe biz hazırız.
Hı.
Ben hazırım, buradayım yani.
Süper olur. Ben de çok zevk aldım. Süper sorular. Bir dahaki sefere dersimi çalışıp geleceğim.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Ben daha çok çalışıp daha iyi sorular sormaya geleceğim abi.
<laughs> Çok iyi sorular geldi. <laughs> Süper.
Teşekkür ederim. Katkın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Son cümlelerini, vedanı sen yap istersen, ben sana bırakayım sözü.
Esen kalın.
<laughs> Net.
<laughs> Yani vurucu bir cümle yok bende. Ben şeye inanırım.
Sürekli yaptığınız şeylerin sizi tanımladığına. O yüzden yemekte de böyle hani özel yediğim bir şey yoktur. Hep düzenli saatlerde, aynı saatlerde sağlıklı şeyler yemeye çalışırım. Sporumu sürekli yapmaya çalışırım. Aynı saatte uyumaya çalışırım. İyi alışkanlıklar inşa etmek, iyi arkadaşlar edinmek falan filan hayat kalitesini de iyileştiriyor. Buna inanıyorum.
Kesinlikle.
Umarım herkes bunu yapabilir. Genç ve fit kalın.
Genç ve fit, genç ve fit kalın ve abi sana ulaşmaları için Genç ve Fit kanalını ben aşağıda linkini bırakacağım.
<laughs>
Keza sosyal medyanı aşağıda bırakıyor olacağım.
Teşekkürler.
Birçok soru gelebilir, başını ağrıtabiliriz. Şimdiden kusura bakmayın.
Ne demek? Spor konuşabiliriz sabaha kadar, hiç sorun yok.
Evet. Sabaha kadar da konuşacağımız zamanlar gelecektir. Bu kanalda keza Genç ve Fit YouTube kanalını da takip edin lütfen. Biz de oradan çok şey öğrendik. Seninle de tanışmak benim için bir keyifli, zevkti. Teşekkür ederim.
Aynen, ben teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi ki geldin. Görüşmek üzere. İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Esen kalın.
Genç ve fit kalın.
<laughs>
<laughs>